Bize gerçek e, kişiliklerinizi yansıtmanızı isteyeceğim.
O şeyi söylemeyeceksin.
Aa. Ama ben böyle bilmiyordum.
Bir dakika, ben
Gizem, gidelim
Her şeyi söyleyecek.
baştan bir şey söyleyeceğim.
istersen.
Dubai'yi söylemeyeceksin. Ölümü gör söylersin. Sus!
<laughs> Nasıl tanıştınız?
Tinder'da. <laughs>
Doğancan'ın birinden ayrılmak için en büyük sebebi ne olur?
Hmm.
Başka birinden hoşlanmışsa ayrılabilir.
Haydi.
Yani ya Doğancan çok zor aşık olabilen biri. Hmm, maalesef. <laughs>
Gizem'in birine aşık olması için ne gerekir sence?
Ee, yani aslında elimle gösterebileceğim bir ölçü değil ama ilgi sever. Hani şu kadar bir ilgi kızımızı mutlu edebilir.
Radyoda e, Doğancan sevmediği bir sanatçının şarkısını anons ederse ne yapar?
Hiç çaktırmaz.
Gizem bir e, ortamda halay çekildiğini görürse ne yapar?
Direkt o halayın başındaki kişiyi yere indirip mendili elinden alır. <laughs>
Ben, ben seni de gömebilirim.
Görünce.
Sen niye böyle sorular soruyorsun?
Hayır, beni gömemezsin ben.
Nasıl gömemem? Çok şey biliyorum. Allah Allah. İnanılmaz iyi bir yalancıyım ben.
Hadi bakalım.
Anamı boyar babama satarım. Kimse anlamaz.
Gizem bir yere geç kaldığında ne yapar?
Laf kalabalığı diyebiliriz.
Doğancan için sence aşk mı para mı daha önemli?
Para.
Para, para.
Para yani.
Para önemli. Be
Başlarım aşkına meşkine.
Doğancan'ın uğurlu sayısı.
Uğurlu sayın kaç?
Doğancan'ın burcu.
Balık. Yükselen yengeç.
Gizem'in tuttuğu takımı biliyor musun?
Hiç bunun sohbeti olmadı ama
Olmaz çünkü.
Urfa Spor.
Demiş ki kendisi, sevgilimin tuttuğu takımı tutarım demiş. Bu kadar da.
Haydi.
Bu kadar.
<laughs> Gizem'in vücudunda en sevmediği yerini biliyor musun?
Haydi kan çıkar bunu söylersem. Ben biliyorum aslında da söyleyemiyorum.
Ya söyle.
Tamam.
Hayır.
Bir şey olmaz. Evet.
Kim daha sabırlı?
Doğancan.
Ben. Ben daha sabırlıyım.
Ben de sabır namına S bir de yok.
Kim daha titiz?
Ee, ben nerede sen?
Ben ya. Ben Gizem ya. Kusura bakma. Ben yani. <laughs>
Ay bir bacağımı almadım onu gördün o mu şimdi titizlik?
Kim daha patavatsız?
Ben.
Yüzde yüz.
Ben.
Ben bir şey demem.
Ben, ben çok patavatsızım ya.
<laughs> Ben bir şey demiyorum.
Kim daha çapkın?
La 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 la.
Doğancan yani söylemek istemiyorum. Var mı şu anda? Kaç sevgilin var?
Yok abartma sen de ya, öyle bir şey yok.
Kim daha dengesiz?
<laughs> Gizem.
Ben
<laughs> Gizem. Bu soru yoktu değil mi?
<laughs> Yok.
çok teşekkür ederim. Doğancan'ı tanıyamamışım ama Onur'u hiç tanıyamamışım.